Demet Akbağ, Özge Özpirinçci ve Necip Memili gibi isimlerin kadrosunda yer aldığı Sandık Kokusu dizisi her bölümüyle büyük yankı uyandırıyor. İlgiyle takip edilen dizide beklenmedik bir veda yaşanacak. Dizinin erkek başrol oyuncusunun projeye veda edeceği ortaya çıktı. Fenomen dizilerin yazarları Melis Civelek ile Zeynep Gür'ün kaleme aldığı dizide başrol kadrosundan bir oyuncu ekibe veda ediyor. Dizinin yirmi üçüncü bölümünde Karsu çocuklarının velayetini kaybetmesine neden olan Atilla'dan gitmesini istiyor. Fragmanda da gündeme gelen bu isteğin bir veda olduğu öğrenildi. Sandık Kokusu'na yeni başrol erkek oyuncu geleceği de kulislerde konuşulmaya başlandı. Metin Akdülger'in canlandırdığı Atilla karakteri, izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyordu. Ancak oyuncunun diziden ayrılma kararı hayranlarını üzecek gibi görünüyor. Dizinin hayranları, Atilla karakterinin diziden ayrılmasının hikayeye nasıl yansıyacağını merakla bekliyor. Karsu Reha'nın velayet davası açtığını öğrenince yıkıldı. Velayeti kazanan Reha çocukları aldı. Karsu Atilla'ya gidip gitmesini isteyecek.